Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 10, 11, 12 Ocak yani Cuma, Cumartesi, Pazar. Cuma gününden 4 maç, Cumartesi gününden 6 maç, Pazar gününden 5 maç tahmininde bulunacağım. İddaa tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere kombin önerilerinde de bulunacağımı belirtmek istiyorum. Hafta içi gruplarımızda neler yapmışız? Kısaca gruplarımızda nasıl ilerliyoruz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar hafta içi kupa maçları olduğu için riskli gördüğümüz için rol kupon paylaşımını hafta içi yapmadık. Bunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki rol kuponlarımızda müthiş bir ilerleyişimiz var. Kendimize göre derlediğimiz bir sistem var. Tamamen kasa kontrolüyle ek gelir sağlıyoruz. Aralık ayını arkadaşlar 2000 TL'yi sadece kullanarak 35.000 net karla kapattık. Onun dışında Ocak ayında da arkadaşlar 2000 TL'yi kullanarak şu anda 9000 TL net karla ilerliyoruz. Tabii ki hafta içi paylaşmadığım için arkadaşlar kar marjımız şu anda 9000'den ilerliyor. Maçlar kupa maçı olduğu için arkadaşlar pek güvenemedim. Zaten iniş çıkışlı bir performans sergiledik hafta içi. Beşiktaş karşılıklı gol var. 2 tane direk vardı. Sivasspor'un kaçırdığı gollere bakacak olursak biraz şanssızlık vardı. Onun dışında dün bakıyoruz yine tabii ki gelen kuponlarımızın yanında gelmeyen kuponlarımızı da ekrana veriyorum arkadaşlar. Yine kumbara kuponumuz mesela dün Atletico Bilbao Barcelona mücadelesini 2 gol vardan iptal oldu. Bilbao çok iyi oynadı ama o top kaleye girmedi. Onun dışında biliyorsunuz bir de yeni açtığımız grubumuz Power grubu var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi dün başarılı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz Power grubumuzda. Günlük arkadaşlar 3000 TL hafta içi önerilerde bulunuyorum ama bunun sebebi şu: fikstür kısıtlı gördüğüm zaman Power grubumuzda arkadaşlar tek bir kupon oluyor. Misli kupon oluyor. Yani 5-10K'lık kuponlar oluyor. Power kuponu oluyor ama hafta içi fikstürü kısıtlı gördüğüm için 3K'ya düşürdüm. Bunu belirtmek istiyorum. Yeni grubumuz bu arada gayet başarılı bir performans yine sergiliyoruz. Gidişatımızdan kısaca bahsedeceğim ama öncelikle 2 maç analiz 0101 Instagram hesabım. E-mail adresimizde 2maçanaliz@gmail.com üzerinden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Ufak tefek de indirimlerimiz oluyor. Hemen kısaca gruplarımızdaki gidişatımızdan bahsedeceğim. Arkadaşlar Power grubu zaten yüksek misli grubumuz. 5-10K'lık Power kuponlarımız oluyor. İleriki dönemlerde rol kuponunu Power grubuna taşıyacağım ama şimdilik rol kuponu Özel Loca grubumuzda paylaşıyorum. Özel Loca grubumuzda da kumbara ve rol kuponumuz var. Bunu zaten sistemimizi önceki videolarımızda sizlere anlatıyorum.
Rol kuponunu yaparken 2000 TL'yi kullanarak arkadaşlar 3 kupon seri yapıp yaptığımız karı çekiyoruz ve böyle toplayarak gerçekten hem kasa kontrolünü çok güzel bir şekilde sağlıyoruz hem de olağanüstü ek gelirler sağlıyoruz. Ayrıca hafta sonları gruplarımızda anormal ek gelirler sağlıyoruz. Son 6 haftada, son 6 haftanın her hafta sonu 10 ile 20K net gelirle hafta sonlarını kapatmışız arkadaşlar. Hafta sonlarını da seviyoruz. Zaten ligler tam rayına oturdu. Biliyorsunuz ki ara tatildeydik. Liglerin ikinci devresi artık başladı. Takımları çözdük. Bu dakikadan sonra hem serilerimiz daha çok uzun olacak arkadaşlar, hem de başarılarımız. Çünkü her şey oturdu. Bütün takımların A'dan Z'ye her şeyini bildiğimiz için arkadaşlar başarı ve serilerimiz de uzun vadeli oluyor ve bu doğrultuda da güzel ek gelirler sağlıyoruz. Şimdi gelelim Cuma gününe arkadaşlar. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen beğeni atmak önemli arkadaşlar. Güzel enerjilerinizi bekliyorum. İnşallah güzel bir hafta sonu olur. Hem de videolarımızda sizlere kombin önerisinde de bulunacağım. Gruplarımıza da zaten katılmak isteyen arkadaşlarımız Instagram'dan veya e-mail'den bizlere ulaşsınlar. Tabii ki hiçbir şeyin taahhütü, kesin garantisi yok. Bunları aştığımızı düşünüyorum. Çünkü hep aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. İlk mücadelemiz Nantes Monaco. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Nantes'le başlamak istiyorum ki bu ligin en zayıf takımlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Ligin ilk yarısındaki performansına ve toplamış olduğu puanlara bakacak olursak, oyun anlamlarına bakacak olursak zaten arkadaşlar muhtemelen küme düşme adaylarından olacağı net bir şekilde gözüküyor. Ama bazen böyle takımlar bize arkadaşlar çok sürpriz sonuçlar çıkarabiliyor. Öncelikle burayı tartışmamız lazım. Nantes 5 gün öncesinde Lille gibi kendi evinde güçlü olan bir ekip karşısında iyi bir futbol, iyi bir mücadele ile hak edilmiş bir puan aldılar. Neden bu cümleyi kuruyorum? Lille'in zaten kadro karakterist yapısı ve Lille'in son dönemdeki çıkışını göz önüne alacak olursak burada iyi bir oyundan alınmış bir puan oyunculara motivasyon, mental çok fazla yükleyecektir. Bakın kötü giden takımlar ligin ikinci yarısına iyi bir başlangıç yaptıkları zaman genelde bunu sürekli bir şekilde olmasa da 3-4 hafta böyle galibiyet veya beraberlik ya da yenilmeme serisiyle ilerlediklerini istatistiksel olarak söyleyebilirim. Kötü giden takımlar da arkadaşlar dediğim gibi bakın ne yapacakları belli olmayan takımlardır. Bu takımlara farklı bir mental veya kıvılcım farklı reaksiyonlara sebep olabiliyor. Yani bu karşılaşmada insanlar bunu düşünmeden hareket edecek oldukları için ya Nantes sonuçta aldığı puana bak. Karşısında Monaco var ama 5 gün öncesinde de karşısında Lille'in Nantes vardı. Lille Monaco'nun şu anki performansından da daha iyi bir performansla, daha iyi bir mental ve motivasyonla ilerlediğini de söyleyebilirim ama orada bir sürpriz geldi. O yüzden burada arkadaşlar Monaco duraklama döneminde diyebilirim. Evet, antrenörüyle yine yeni bir kontrat yaptı. Monaco'nun kadro yapısı çok daha güçlü. Bu maçta zaten Monaco'nun kazanması herkes tarafından bakılan bir ihtimal ve gelme olasılığı otoriteler tarafından da zaten bu maçın 2 olarak yorumlanıyor. Ama ben burada Nantes'in golü benim için değerli. Yani ben bu maçtan Nantes'in golüne gireceğim arkadaşlar. Monaco'nun da boş geçeceğini düşünmüyorum ama karşılıklı gol var. Bence bu maç için oynanılabilecek en ideal tercih olması gerektiğini düşünüyorum. Cuma günü fikstürü patlayabilir diye Nantes bence çıkışını devam ettirecek. Benim tezim bu yönde ama tabii ki güçlü bir Monaco var. Her ne kadar duraklama döneminde olsa da gol silahları, oyun anlamları Nantes'ten çok daha üstün. Ben yenseler bile gol yiyeceklerini düşünüyorum. Hiç olmazsa sürpriz belki çıkabilir. Çıkarsa da biz kazanmış oluruz. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Gelelim bir diğer mücadelemize. Fortuna Sittard Go Ahead mücadelesi devam et demek mi oluyor? Ne bu? <laughs> Her neyse arkadaşlar, şunu söyleyeceğim. Burada Fortuna Sittard mücadelesinde ben kendi evinde açıkçası tempolu oynayan bir ekip varken ve deplasmanın da Go Ahead'in de arkadaşlar inanılmaz ritme ayak uyduran ve kontraları iyi yapan bir takım. Ben zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Goller yönünden bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Hatta bu maçta arkadaşlar 2'den 1 denemesi de yapılabilir. 1'den 2 ya da 2'den 1 de bitebilir. Yani öyle bir maç yani. Bu gitgeli olacak olan bir karşılaşma. Goller yönünden bizleri üzmez ama bir tarafın 3-0 yeneceğini düşünmüyorum. Karşılıklı gol var, temizdir. Combo da yapabilirsiniz ama en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Gelelim Borussia Dortmund Leverkusen mücadelesine. Güzel bir karşılaşma. Bu arada Almanya Ligi'nin başlamasına da sevindim. Açıkçası fikstürümüzde Almanya Ligi maçlarının eksik olması bizi üzüyordu. Ama bundan sonra Almanya Ligi de başladı. Artık tam gaz bir şekilde inşallah devam edeceğiz. Arkadaşlar mesela sokaktaki insanın da hiç iddiayla alakası olmayan, biraz futbolun sağından solundan tutmuş bir arkadaşımızın bile bu karşılaşmaya ne yorum yapacağını biliyoruz değil mi? Yani burada gidip fantazi aramaya gerek var mı? 0-1 gol, 2.5 gol altı. Neye göre derler adama, değil mi? Şimdi burada tabii ki arkadaşlar bir strateji olacaktır. Ama Dortmund'un ben kendi evinde mesela alternatif kuponlarda bence yer alsın. Korneri çok üstün bir şekilde maçlarda korner üstünlüğü sağladığını söyleyebilirim. Yani Dortmund'un tek başına bile korneri değerlendirilebilir. Mesela bu maçta korner çok çıkabilir. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ha, isteyen mesela hani varsa böyle Dortmund'un 4.5 korner üstü, 5.5 korner üstü vesaire değerlendirebilir. Ben rahatlıkla hani 8.5, 9.5 üstü kornerin gelebileceğini düşünüyorum. Bunu neden söylüyorum? Alternatif kuponlarımızda yer alsın. Hani maçın zaten 2.5 gol üstü karşılıklı gol var. Ya kardeşim bunları şimdi tabii ki biz burada kazanmak adına paylaşıyoruz. Bazı ne yazık ki üstün zekalı YouTuber kardeşlerimiz var aynı bizlerle beraber bu işi yapan. Biz de diyor biliyoruz onu öyle vermeyi. Kendisi veriyor farklı tercih, gelmediği zaman savunma mekanizması oluşturuyor. Bak ben de biliyordum onu öyle söylemeyi ama böyle söyledim. Bu işte kardeşim önemli olan şudur. Nerede sürprizi yakalayacağını bilmek, nerede düz mantık oynayacağını bilmektir. Biz burada kazanmak adına paylaşıyoruz. Yani böyle soytarı tipleri, IQ derecesi düşük kanalları izlemeyin arkadaşlar. Sizi de aptal yerlerine koymasınlar. Yani böyle ne yazık ki söyleyeceğim. Burada arkadaşlar karşılıklı gol var. Alalım. Bence dediğim gibi gelmesi çok yüksek bir tercihtir. İdeal kuponlarda da yer alır. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Gelelim bir diğer mücadelemize Vallecano Celta Vigo. Öncelikle arkadaşlar bakın bunu fikstürüme koymayacaktım. Ben sadece şunu söylüyorum. Çok ufak takiplik, keyiflik tekten alalım. Bakın 1.85 yurt içi oranı, karşılıklı gol var oranı 1.85. Ben bunu komboluyorum. Hem karşılıklı gol var hem 2.5 gol üstü. Tek başına 2.20 oranı var yurt içi. Avrupa ikamette daha yüksek. Bunu böyle tekten alabilirsiniz. Çok ufak takiplik değerlendirin. Kuponumuzu da hemen verelim. Dortmund karşılıklı gol var arkadaşlar. Yanına da Fortuna Sittard Goaglus mücadelesi arkadaşlar. 2.5 gol üstü. Bunu da eklediğimiz zaman iki oran üzerinde bir kupon elde etmiş oluyoruz. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz ideal kuponumuzu. Gelelim cumartesi gününe. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hemen ilk mücadelemizle başlayalım. Hızlı bir aktarım yapacağım. Fazla yorumlamayacağım maçları. Udinese Atalanta, öncelikle herkes tarafından beklenti zaten Atalanta kazanır. Dep 1.5 gol üstü. Bunlar zaten arkadaşlar sokaktaki iddaa oynayan bütün arkadaşlarımızın zihninde yer alabilen ve böyle fikstürlerde zaten herkesin kuponunda yer alabilecek bir karşılaşmayken biraz temkinli bakmamız gerekiyor. Ben bunu gelmez demiyorum. Benim de zaten beklentim istatistiksel bazda Atalanta'nın 2 gol atması. Bu zaten herkes tarafından bizi izleyen değerli dostlarımız da biliyor. Ama böyle maçlar bazen atlamalık maç oluyor. İddaa psikolojisiyle bakmamız lazım. Benim buradaki tercihim şu olacak. Udinese bu maçta gol bulur mu? İsterse Udinese 5 yesin, bu maçta gol bulur mu kardeşim? Buna bakmamız lazım. Sebebi şu. Burada zaten beklenti Atalanta 2-3 atar değil mi? Ama gel gelelim ki bu maç gitti, sürpriz bitti. 1-1 bitti. 2-1 Udinese yendi. O zaman ne oluyor? Biz gülmüş oluyoruz. Ama bu maç evet beklenti geldi. 2-1 bitti, 3-1 bitti. Yine biz kazanmış olacağız. Buradaki temel nokta şu olacak. Udinese gol atar mı? Ben de şunu söylüyorum ki Udinese kendi evindeki futbolunu izlediniz mi?
Atalanta'nın zaaf noktalarını biliyor musunuz? Ben de diyorum ki kardeşim ben biliyorum ve bu doğrultuda tabii ki gelmeyebilir ama ben Udinese net gol fırsatlarına gireceğini ve duran toplardaki etkinliği ve kontrolleri da iyi yapan bir takım, ayağa paslarla iyi çıkan bir takım olduğu kaynaklı Udinese'nin golü benim için önemli bu noktada. Yani Atalanta 2 gol atarıyla Udinese tek bir gol atarı istatistiği aynı diyebilirim. Ben farklı istatistiğe gidiyorum sadece. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Hoffenheim, Wolfsburg, bakın fikstürün en güzel, en böyle kuponlarda yer alabilecek üstlük karşılaşması. Ama bir taraf 3-0 var mı? Almanya Ligi'nde var kardeşim. Normalde bu cümleyi çok kurarım değil mi? Hani bir şeyi değerlendirirken 1-1 bitme olasılığını da gözü önüne almamız lazım. Ama bazen de ben 2.5 gol üstü oynarken ya kardeşim 1-1'den üste gider diye 2.5 üstü oynayacak olduğum maçlara karşılıklı gol var girerim. Niye? Sağlam olsun. Ama bu maç mesela kırmızı kartı var. Bak net diyorum. Bu maç 3-0 bir tarafın yenme ihtimali de var. O yüzden 2.5 gol üstü yazalım. Normal şartlarda karşılıklı gol var maçıdır ama ben 2.5 gol üstü giriyorum. En ideal tercihim de bu yönde. Frankfurt'tan devam edelim. Frankfurt her ne kadar kötü gitse de ben yani Frankfurt'un maçlarını hem izlemeyi seviyorum. Keyifli geçiyor, tempolu geçiyor, zevk veriyor. Pozisyon çok oluyor. Burada ben Frankfurt arkadaşlar hani zayıf rakibi karşısında bir hata yapacağını düşünmüyorum. Onlar da bir şekilde toparlanacaktır. Karşılıklı gol var vesaire, buralara hiç bulaşılmaz. Çünkü benim buradaki tercihim şu olacak. Frankfurt zaten bu maçı kazanma odaklı olarak çıkacak zaten maça, değil mi? Hem oyun üstünlüğü bu yönde, hem futbol anlamı bu yönde. Her şekilde Frankfurt önde. Ya gidip burada karşılıklı gol var girmenin bir mantığı olmaz. Evet, ev sahibi bazen böyle sürprizler yapabiliyor. Ama Frankfurt tempo oynamayı seven bir takım. O yüzden Frankfurt'un maçları gollü geçer. Ben bu doğrultuda mesela alternatif kuponlarınızda ben hani bunun golüne girmeyeceğim diyen arkadaşlarımız yarı kazanır. Frankfurt yarı kazanır. Değerlendirebilir. Ama ben diyorum ki bu maçı Frankfurt kazanacaktır ama ne olur ne olmaz. 1-0 biteceğini düşünmediğim için dep 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Mesela bu maçı da 2.5 gol üstü yazılır ama bu maçta 2.5 üstünde taşıyacak olan taraf Frankfurt'tur. O yüzden hamallığı çekmeye gerek yok. 2-0'da bitebilir diye dep 1.5 üstü yapıştıralım. Çünkü ev sahibi genelde büyük takımlarla yaptığı zaman futbolunu bozmaya yönelik sert bir futbolla sahada oluyor ve bu da rakip takımı yani Frankfurt gibi iyi bir takımı maçlarda sönük gösteriyor. Bunu da belirteyim. Beşiktaş Bodrumspor'la devam edelim. Ya Beşiktaş şimdi herkesin beklentisi işte Beşiktaş kazanır değil mi? Biz de bu yönde hem fikiriz zaten. Ya Bodrumspor şöyle bir yapıya sahip. Pendik diyecektim. Bodrumspor şöyle bir yapıya sahip.
Trabzonspor karşısında da bunu gördüm arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde Volkan Hoca'nın oynatacağını düşünüyorum. Ya kardeşim kamyon çekiyor. Sert bir futbol oynuyor. Kontra atak, duran toplarla gol bulma arayışına, şansa gol bulma arayışına oynuyor. Yani burada yapacak olduğu muhabbet bu olacak Beşiktaş karşısında. Yine oyununu bozmaya yönelik sert futbol, defansif futbol. Ya bu doğrultuda Beşiktaş kötü giderken zaten önceki karşılaşmalarında da Beşiktaş çok pozisyon veriyor. Yine Bodrum'a da verir. Burada gol bile yiyebilir ama beklenti maçın skorsal bazda 1-0 2-0. Değil mi? Herkes bu maça bu şekilde bakıyor. Ama mesela böyle maçlar bazen anormal sonuçlar da çıkabiliyor. Yani bu maçı mesela 4.5 gol altında Beşiktaş kazanırı çok makul duruyor. Bakın böyle maçlar herkes aynı odak noktasında, aynı düşünce yapısında bulunduğu zaman iddiada gelmiyor. Böyle de bir komplo teorisi var. Ben burada diyorum ki Beşiktaş'ın 2 golünü alalım. Ev 1.5 gol üstü. 1.47 oranı var yurt içi. Alır çekilirim. Ev 1.5 gol üstü. Anormal bir sonuç çıkar. 4.5 gol altında bir oynayanlar patates olur ondan sonra. <laughs> Bunu belirteyim. 4.5 gol altında 1'e ben girmeyeceğim. Ev 1.5 gol üstü. En ideal tercihim. Gelelim Milan Cagliari mücadelesine. Açıkçası yani bunu buraya da yazmayacaktım arkadaşlar ama yani gözüme çarptı. Mesela alternatif kuponlarda ideal maç tamamlama olarak koyabilirsiniz. Milan zaten burada kazanacağı net bir şekilde arkadaşlar, gelme olasılığı en yüksek tercih. 1.28 yurt içinde vermiş. Oynamak isteyen oynayabilir. Ama ben burada diyorum ki Milan kazansa bile yani 1-0 maçın biteceğini düşünmediğim için en az 2 gol veya üzerine de çıkabilir bu doğrultuda kazanırken ama Milan kazanır ve 1.5 gol üstü. Böyle alternatif ideal kuponlarımızda maç tamamlama maçı olsun. PSV Alkmaar yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada ev 1.5 gol üstü ideal kuponlarda yer alır. Bakın ideal kuponlarda yer alır. Evin 2 golü Avrupa ikamette daha yüksek zaten bu oran. Ben burada diyorum ki PSV'den en az 3 gol gelir. Ev 2.5 gol üstü sistem kuponlarınızda yer alsın. Buradan da hemen bir kombin önerisinde bulunayım sizlere. Böyle Almanya Ligi'nden oluşturacağım. Wolfsburg 2.5 gol üstü arkadaşlar. Frankfurt deplasman 1.5 gol üstü. Böyle bir ideal kombin veya aklınıza diğer maçlar yatıyorsa kombinleyebilirsiniz. Gelelim pazar gününe hızlı bir şekilde. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel beğenilerinizi bekliyorum. Trabzonspor Antalya hızlı bir aktarım yapacağım. Hiçbir şekilde yorumlamayacağım. Her zaman genelde pazar günü videomuz böyle oluyor. Pazar maçlarını hızlı aktarıyorum arkadaşlar. Dakika fazla uzamasın diye. Trabzonspor Antalya ev 1.5 gol üstü en ideal tercihim. Ve Venezia Inter mücadelesi Inter kazanır ve 2.5 gol üstü olur. Hatta KG ve Inter kazanır bile yapabilirsiniz bu karşılaşmayı oransal bazda riske girerek. Başakşehir Galatasaray tipik karşılıklı gol var maçı. Zaten Galatasaray hep anlatıyorum. Defans zafiyeti yüksek. Evet, skorer oyunculara sahip olsa da, takım iyi gidişatı olsa da bu defans problemleri göz önüne alınmıyor ama yarın öbür gün Galatasaray puan kaybetmeye başlasın.
Bütün gazeteler, yorumcular Galatasaray'ın defansı böyleydi, bireysel oyuncular böyle hata yapıyordu, öyleydi. Bu muhabbete geçecek ama ben aylardır diyorum Galatasaray gol yemeyecek olduğu bir takım yok. Yani her takımdan gol yiyebilir. Bunu belirteyim ama skorer oyuncusu tabii ki çok yüksek seviyede olduğu için oyun üstünlüğü vesaire bunları galibiyetle süslüyor ve taraftara zaten galibiyet yetiyor. Şimdi burada karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Gaziantep Adana Demir. Gaziantep ilk yarı 0.5 gol üstü. Hatta Gaziantep bu maçta 3 gol bulur. Ev 2.5 gol üstünü al sistem kuponuna yaz kardeşim. Augsburg Stuttgart karşılıklı gol var. Kuponumuzu da söylemek istiyorum. Trabzonspor ev 1.5 gol üstü. Başakşehir Galatasaray karşılıklı gol var. İdeal kuponumuz. Diğer maçlardan da birleştirebilirsiniz. Videomuzu sonlandırıyorum. Herkese bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.